Gökyüzünde yankılanan gök gürültüsü sadece bir ses değil, ölümün kendisine meydan okuyan canavarların çektiği bir savaş arabasının kükremesidir. Bulutların çok üzerinde Şimşek Tanrısı Thor sadece büyüyle değil, kan ve kemik döngüsüyle hareket eden bir araç sürmektedir. Gözleri tekinsiz bir ateşle yanan iki devasa keçi bu ağır yükü dokuz diyar boyunca durmaksızın çeker. Onlar sadece yük hayvanı değil, aynı zamanda aç tanrı için sonsuz bir besin kaynağıdır. Her akşam kesilip yenirler ve her sabah yeniden dirilerek gökyüzünde dört nalla koşmaya devam ederler. İşte bu, Şimşek Tanrısı'nın sonsuz yolculuğunun ardındaki karanlık ve mucizevi sırdır. Ölümlüler fırtınaların gürültüsünü duyduklarında aslında bu demir sertliğindeki yaratıkların toynaklarının bulutlara çarpışını dinlemektedirler. Savaş arabasının tekerleklerinden sıçrayan kıvılcımlar aşağıdaki yeryüzünü kavuran şimşekleri yaratır. Geçişlerinin yarattığı sürtünme atmosferi ateşe vererek Thor'un düşmanlarına yaklaştığını haber verir. Bu hayvanlar ivmeleriyle dağları parçalayabilecek devlere rakip bir güce sahiptir. Ölümlü hayvanlar gibi yorulmazlar çünkü yaşam güçleri kadim bir kozmik büyüye bağlıdır. Arkalarında bıraktıkları yol, fırtına geçtikten sonra bile havada asılı kalan yanık bir iz bırakır. İsimleri bir fırtınanın korkutucu seslerini yankılar. Tanngrisnir yani diş çatırdatan ve Tanngnjóstr yani diş gıcırdatan. Bu isimler gök gürültüsünün öğütücü sesini ve fırtına sırasında yeryüzünün inlemesini temsil eder. Diğer tanrıların soylu atlarının aksine bu keçiler hem kaotik hem de hayati olan ham, dizginlenemez bir gücü simgeler. İnatçı, vahşi ve çekicini savuran efendilerine karşı amansız bir sadakatle bağlıdırlar. Onların karşısında durmak, doğanın ilkel öfkesiyle iki boynuzlu formda yüzleşmek demektir. Asgard'ın diğer tanrıları bile bu yaratıklara saygılı bir mesafeyle yaklaşır. Varoluşlarının en ürpertici yanı, Thor'u uzun yolculukları sırasında besleyen o gece ritüelidir. Tanrı ve yoldaşları acıktığında, sadık keçiler kasap bıçağından asla kurtulamazlar. Thor onları büyük bir titizlikle yüzer ve etlerini ilahi bir ziyafet için kaynayan kazana atar. Bu, hizmetkarın efendisi için besine dönüştüğü grotesk ama kutsal bir ayindir. Ertesi günkü savaşlar için güç sağlamak adına kemiklerine kadar yenilirler. Ancak bu yemek sırasında asla çiğnenmemesi gereken kesin bir kural vardır. Kemikler tamamen sağlam kalmalıdır. Çünkü onlar keçilerin ruhlarının dünyaya tutunduğu çapalardır.
Etler tüketildikten sonra Thor her bir kemiği toplar ve dikkatlice keçilerin kendi derilerine sarar. Şafağın ilk ışıklarıyla birlikte çekici Mjölnir'i kaldırır ve kalıntıları ilahi bir enerji dalgasıyla kutsar. Kör edici bir ışık parlamasıyla etler yeniden birleşir ve sessiz yığınlara hayat geri döner. Diş çatırdatan ve diş gıcırdatan sanki hiç ölmemişler gibi arabayı çekmeye hazır halde yeniden ayağa kalkarlar. Belirli bir efsane, bu büyülü döngünün ne kadar kırılgan olduğunu diğerlerinden daha iyi anlatır. Devler diyarına yapılan bir yolculukta Thor ve düzenbaz tanrı Loki, mütevazı bir köylünün evine sığınırlar. Fakir ve aç olan aile, kulübelerinde böylesine güçlü tanrıların varlığıyla sarsılır. Her zamanki cömertliğiyle Thor, aç ev halkını doyurmak için kendi keçilerini akşam yemeği olarak sunar. Hayvanları keser ve köylüleri tanrıların etinden yemeğe davet eder. Ancak kemiklere büyük bir özen gösterilmesi konusunda sert bir uyarıda bulunur. Köylü ailesi bir baba, bir anne ve Thialfi ile Röskva adında iki çocuktan oluşmaktadır. Açlığın pençesindeki ve Loki'nin fısıltılarıyla aklı çelinen genç Thialfi, uzun bacak kemiklerine göz diker. Et lezzetlidir ancak kemiğin içindeki ilik görmezden gelinmeyecek kadar büyük bir ödül gibi görünür. Thor'un dikkati dağınıkken çocuk bir bıçak alır ve iliği emmek için uyluk kemiklerinden birini kırar. Küçük suçunun atılan kalıntılar yığını arasında fark edilmeyeceğini düşünür. Kırık kemiği tekrar derinin üzerine yerleştirerek yaptığını gölgelere gizler. Gece ağır bir uykuyla geçer, ölümlülerin karınları yıllardır ilk kez tam olarak doymuştur. Güneş ufukta yükselmeye başladığında Thor günlük mucizesini gerçekleştirmek için uyanır. Derileri ve kemikleri çekiciyle kutsayarak keçilerin ayağa kalkmasını emreder. Büyü etkisini gösterdiğinde hayvanlar yeniden şekillenir ve ölümün tutukluluğunu üzerlerinden atarlar. Ancak yürümeye başladıklarında keçilerden biri olan diş gıcırdatan arka bacağının üzerine acıyla basar. Şimşek tanrısı düzensiz yürüyüşü hemen fark eder ve ne olduğunu anlar. Thor, sadık hayvanının hasar görmüş bacağını incelerken küçük kulübenin üzerine korkunç bir sessizlik çöker. Bir ölümlünün onun doğrudan emrine itaat etmediğini fark etmesi içinde bir öfke ateşi yakar. Mjölnir'in sapını kavrarken parmak boğumları beyazlaşır, gözlerinden gerçek şimşekler çakar.
Köylü ailesi, oğullarının açlığının onlara hayatlarına mal olabileceğini anlayarak köşeye siner. Kırılan kemik, keçinin artık topal olduğu ve kusursuzluğunun insan açgözlülüğüyle bozulduğu anlamına gelir. Diriliş işe yaramıştır ancak yapıya verilen hasar yeni hayata taşınmıştır. Köylü ailesi oğullarının açlığının onlara hayatlarına mal olabileceğini anlayarak.
Baba Egil dizlerinin üzerine çökerek merhamet dilenir ve sahip olduğu her şeyi teklif eder. Thor'un öfkesi tek bir darbeyle tüm evi yerle bir edebilecek kadar korkunç bir güçtür. Ancak gözlerindeki dehşeti gören Tanrı'nın öfkesi yavaşça soğuk bir hesaplamaya dönüşmeye başlar. Yıkımın keçinin bacağını iyileştirmeyeceğini ancak bir bedelin mutlaka ödenmesi gerektiğini fark eder. Tanrılar ve ölümlüler arasındaki denge bozulmuştur ve bedel kan veya hizmetle ödenmelidir. İki çocuğa, Thialfi ve Röskva'ya bakar ve kararını verir.
Eili'yi öldürmek yerine Thor iki çocuğun ebedi hizmetkarları olmasını talep eder. Thialfi ve Röskva, Tanrı'yı sonsuza dek maceralarında takip etmek üzere ebeveynlerinden alınır. Bu ceza, tanrıların hediyelerinin her zaman koşullarla birlikte geldiğini hatırlatan acımasız bir derstir. Topal keçi zamanla iyileşir ancak bu ders diyarların tarihine kazınır. Thialfi daha sonra ünlü bir kahraman olur ve bir hatanın bile şanlı bir kadere yol açabileceğini kanıtlar. Yine de keçinin topallığı, dirilişin kırılganlığının bir sembolü olarak kalır.
İskandinav hikaye anlatıcıları bu rol için neden kurtlar veya atlar yerine keçileri seçmiştir? Keçiler, zorlu iklimlerde süt, et ve yün sağlayan Vikingler için yaygın çiftlik hayvanlarıydı. Onlar inatçı hayatta kalma mücadelesini ve diğer canlıların yok olacağı yerlerde gelişebilme yeteneğini temsil ediyordu. Mütevazı keçiyi ilahi bir statüye yükselterek efsane, tanrıları halkın günlük yaşamına bağladı. Bu, şimşeklerin ilahi gücünün toprağın verimliliği ve rızkıyla bağlantılı olduğunu gösterdi. Thor sadece bir savaşçı değil, sıradan insanın geçim kaynağının koruyucusuydu.
Bu ölüm ve yeniden doğuş döngüsü, İskandinav halkının yaşamını belirleyen tarımsal mevsimleri yansıtır. Tıpkı keçilerin ölüp dirilmesi gibi, ekinler hasat edilir ve ertesi yıl tohumlardan yeniden büyür. Kemikler, yaşamın geri dönmesi için korunması gereken temel özü, yani tohumları temsil eder. Eğer tohum yok edilirse, tıpkı kemikteki ilik gibi döngü kırılır ve gelecekteki yaşam sakatlanır.
Bu efsane, kişinin hayatta kalma kaynağına saygı duyması gerektiğine dair ekolojik bir uyarı niteliğindeydi. Yarın yaşamak istiyorsan, bugün her şeyi tüketmemen gerektiğini öğretiyordu.
İskandinav mitolojisinin büyük resminde bu keçiler sadece ulaşım aracı veya yiyecekten çok daha fazlasıdır. Onlar, keskin boynuzları ve toynaklarıyla sık sık Thor'un yanında savaşan daimi yoldaşlardır. Thor, çekicini kaybettiğinde veya devler tarafından kandırıldığında bile keçileri onun yanında kalmıştır. Tanrı'yı Jötunheim'ın donmuş çöllerinde taşıyan birçok maceranın isimsiz kahramanlarıdırlar. Dayanıklılıkları, Thor'un kendi boyun eğmez doğasının ve pes etmeyi reddedişinin bir yansımasıdır. Onlar olmasaydı, Asgard'ın koruyucusu gökyüzünde devriye gezemez, yere çakılı kalırdı.
Savaş arabasının gökyüzünde gürlediği imgesi, Viking çağının en güçlü sembollerinden biri olmaya devam etmektedir. Bize doğa güçlerinin döngüsel, şiddetli ama nihayetinde yaşamı sürdürücü olduğunu hatırlatır. Kırık kemik hikayesi, uzun vadeli hayatta kalmayı tehlikeye atan kısa vadeli açgözlülüğe karşı bizi uyarır. Diş çatırdatan ve diş gıcırdatan, insanlığın kolektif hafızasında sonsuz koşularına devam etmektedir. Onlar, yağmurdan önce gelen gök gürültüsü, hasattan sonra geri dönen yaşamın vaadidir. Efsaneleri, tanrıların korkunç gücü ile insanlığın mütevazı ihtiyaçları arasında bir köprüdür.
Her fırtına, yıkım ve yaratımın aslında aynı madalyonun iki yüzü olduğunu bize bir kez daha hatırlatır. Bu efsane, hayatta kalmak uğruna neleri feda ettiğimizi ve neleri korumamız gerektiğini sorgulamamızı sağlar. İzlediğin için teşekkürler. Bu gizemli yolculuk hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda paylaşmayı, videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yeni destanları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.